Zaman gecikmeli duran devreyi tek bir transistörle yapmıştık. Şimdi iki transistör kullanarak bunu gerçekleştireceğiz. Buradaki buton basıldıyken kapasitörümüz şarj olmakta. Şarj değeri belli bir değere ulaştığında buradaki transistörümüz iletime geçer. Bu iletime geçince tabii ki burası şasi potansiyeline geldiğinden, yani 0 volt olduğundan şuradaki gerilim değeri, burası bir anahtar gibi davranıyor. Burası direkt şasiye getirmekte buradaki transistörün iletimiyle. Dolayısıyla buradaki transistörümüz de yalıtıma geçer. Yalıtıma geçtiğinde buna bağlı olan yükün çalışması duracaktır. Yani burada bir led kullandık biz. LED'imiz sönecektir. Butona bastığımız anda buradaki transistörümüz burası 0 volt potansiyeline ulaştığından yalıtıma geçecektir. Yani kesime geçecektir. Yalıtıma geçtiğinden dolayı da burada belli bir voltaj düşümü meydana geldiğinden buradaki transistör iletime geçecek ve çıkıştaki yük çalışacaktır. Yani LED'imiz yanacaktır. Bunu Proteus üzerinde uygulamalı olarak sizlere gösterelim. Gerekli tüm devre elemanlarını kütüphaneden çağırarak buradaki listeme ekledim. Listemi oluşturdum. Bu devre elemanlarını kullanarak devremizin kurulumunu gerçekleştireceğiz. Öncelikle bir RC zaman sabiti devresini oluşturalım. Bunun için bir kapasitöre ihtiyacımız var. Üstüne bir 120K'lık direnç bağlıyorum. RC zaman sabiti devresi kurmuş olduk. Tabii daha enerjisini vermedik. Bir batarya ihtiyacımız var. Hemen bataryamızı da buraya koydum. Bu sefer pil kaynağı, çok hücreli bir pil kaynağı kullandım. 9 voltlukmuş. 12 volt yapacağım. Bunu 9 voltta da bırakabilirsiniz. 5 voltta da indirebilirsiniz. İstediğiniz değerlerde kullanabilirsiniz. Ben 12 volta göre devre elemanlarımı seçtim. Kullandığınız batarya kaynağına göre kullanacağınız devre elemanlarının değerlerini de ona göre ayarlamalısınız. Yoksa istediğiniz sonuçları kısa sürede değil uzun sürede alabilirsiniz. Batarya kaynağımı açıp kapatabilmek için de bir tane switch kütüphaneme eklemiştim. Devremin enerjisini açmak ve kapatmak için bu switch'i kullanacağım. RC zaman sabiti devresini sıfırlayabilmek için de şuraya bir buton bağlayacağım. Enerji kaynağımı da RC zaman sabiti devresine, RC zamanlayıcı devresine şu şekilde bağlıyorum. Bu zamanlayıcı devrelerin tabii ki çok farklı devre elemanlarıyla da yapılabiliyor. Fakat biz burada çalışmamızda kapasitör ve dirençle bunu yapıyoruz. Şu anda eğer devre enerji verecek olursak kapasitörümüz buradaki direncin değerine bağlı olarak belli bir zaman diliminde, belli bir süre içinde dolacaktır. Ve bu dolmasını sıfırlamak için, yani şasi potansiyeline indirebilmek için buradaki butona basmak yeterlidir. Aynı zamanda toprak hattını da buraya bağlayalım. Yani ground'umuzu bağlayalım ki bunu daha iyi bir şekilde çalışmasını sağlar. Şimdi sıra geldi buradaki RC zaman sabitiyle bir transistörü tetiklemek. Transistörümü de BC237 olarak ben buraya eklemiştim. Transistörümü buraya koydum. Transistörün üst tarafına da bir yük bağlayacağım. Bu yükümüz de 10K'lık bir direnç olacak. Transistörümün kolektör tarafına enerji vereceğim. Bu enerji transistörün açılıp kapanmasıyla emiter tarafında, yani buradaki anahtarın kapatılması buradan akımı sağlamış olacak. Kolektörden emitere doğru bir akım sağlanmış olacak. Transistörümü tetikleyebilmek, açıp kapatabilmek için, yani buradaki şarj durumuna göre açıp kapatabilmek için buradan bir bağlantı gerekiyor. Yalnız araya 100 ohmluk bir direnç bağlayacağım.
Direkt olarak da bağlayabilirsiniz fakat araya bir direnç koymak işi kontrol etmek açısından önemli. Şimdi buradaki transistörümü buradaki kapasitörle tetikleyebiliyorum. Kapasitörün şarj durumuna bağlı olarak zaman gecikmeli olarak çalıştırıp durdurabiliyorum. Şimdi sıra geldi bu transistörle başka bir transistörü açıp kapatmak. Bunun için de tekrar BC237 transistör alıyorum bir tane daha ve bu transistörümü de buraya yerleştireceğim. Yine şurada olduğu gibi 100 ohmluk bir direnç üzerinden bunu tetikleyebilmek istiyorum. Yine 100 ohmluk direncimi buradan aldım, buraya yerleştirdim. Ve çıkışına bir yük bağlayabilirsiniz. Bir motor olabilir, bir lamba olabilir, bir led olabilir. Biz çalışmayı gözlemleyebilmek için, daha iyi etkileyebilmek için şimdilik ben bir led bağlayacağım. Evet, LED'i de bu şekilde bağladım ve buraya bir tane de LED'i koruyabilmek için 620 ohmluk bir direnç bağlıyorum. Biraz devre elemanlarım yukarıda kaldı. Bunları aşağıya doğru şekilde taşıyabiliriz. Bunun için seçim aracını seçip şuradaki devre elemanlarımı seçip aşağı doğru şöyle sürüklüyorum. Ve şimdi bağlantımı gerçekleştireceğim. Transistörümün emiter ayağını da toprak hattına ya da eksi tarafa bağladım. Devremizin kurulumu gerçekleşti. Bu durumdayken simülasyonumu çalıştırıyorum. Devreye daha herhangi bir enerji vermedik. Enerjimi de veriyorum. Switch'imi kapattım ve şu anda devrem çalışmakta ve bir süre sonra LED'im söndüğünü görebildiniz. Devreyi tekrar çalıştırabilmek için buradaki butonu kullanıyorum. Butona bastığımda tekrar yükümüzü çalıştırmış olduk ve zaman gecikmeli olarak bir süre sonra bu çalışma duracak. Bu zaman gecikme devrelerine çeşitli durumlarda ihtiyaç olabiliyor. Belli bir süreyle çalışması gereken yüklerde bir elektrik motoru olabilir, bir kettle olabilir. Dijital problar bağlayarak durumu gözlemlemek istiyorum. Hangisi iletimde, hangisi yalıtımda transistörümüzün. Bunları gözlemleyebilmek için aynı zamanda şuradaki simülasyon kısmını açacağım. Bunu açabilmek için simülasyonu bir durdurmamız gerekiyor. Sistem buradan Set Animation Options gerilim ve akım simülasyonlarını açtım ve tekrar çalıştırıyorum. Kapasitörün deşarj olması için şuradaki butonuma bastım. Deşarj oldu ve tekrar dolmaya başladı. Belli bir değere kadar dolduktan sonra buradaki transistörümüz iletime geçecek. Buradaki iletime geçtiği anda görüldüğü üzere burası aslında şasi potansiyeline gelmiş oluyor ve buradaki transistörü yalıtıma götürmüş olur. Yani 0 volt oluştuğu için burada. Bunları da voltaj değeri olarak gözlemleyebiliriz. Şimdi bunları da dijital problarla gözlemleyelim. Dijital probumu aldım, simülasyonumu durdurdum. Bir tanesini şuraya yerleştireceğim. Buradan dijital probumu buraya koydum. Buraya yerleştirdim. Yine aynı şekilde buraya da bir dijital probe koydum. Transistörlerin base'lerindeki gerilim değerleri nedir? Bunları bu şekilde gözlemlemiş olacağız. Aynı zamanda bir dijital probe da kapasitörün şarj durumunu gözlemlemek için buraya bir yere koymak istiyorum. İster buraya bağlayabilirsiniz, ister şuraya bağlayabilirsiniz. Her iki tarafa da bağlantı gerçekleştirebilirsiniz. Ben biraz geriye aldım. Şöyle ortadan bir yerden bağladım. Hepsini gözlemlemek istiyorum. Şimdi simülasyonumu çalıştırıyorum. Butonuma bastığımda kapasitörümüz deşarj oldu ve tekrar dolmaya başladı. Belli bir voltaj değerine ulaştığında buradaki transistörü iletime geçecek. Bu voltaj değeri BC237 0.74 volt kadar.
Evet, burası iletime geçtiği anda buradaki transistörümüz ise yalıtıma geçti. Bakın butona basıyorum. 0.65, 0.70 civarında burası iletim başlıyor. İletime geçmeye başlıyor. Bakın 0.69'da iletime geçtiği için burası şasi potansiyeline gelmiş oluyor ve buradaki voltaj değeri düşmekte. Bu süreyi uzatmak isterseniz buradaki direnç değerini artırabilirsiniz. Bu direnç değerini artırarak şarj ve deşarj durumunu daha da uzatabiliriz. Daha iyi gözlemleyebiliriz. Şu an burası iletimde. Yalıtıma geçtiği anda buradaki voltaj değeri gördüğünüz gibi sıfırın altına düştü. Çok küçük bir değerde. Ve gördüğü üzere kapasitörle bir transistörü iletime geçirdik. Bunu iletime geçmesiyle diğerini yalıtıma geçirmiş olduk. Yükü durdurmuş olduk. Ve butona bastığımızda kapasitörümüz butona bastığımızda deşarj olmuş oluyor. Yani burası 0 volt potansiyeline gelmiş oluyor. Ve buradaki transistörümüz yalıtımda olduğu için burada bir voltaj düşümü meydana gelmiş oluyor. Bu voltaj düşümüyle buradaki transistör iletime geçmiş oluyor ve ledimiz yanıyor. Ve kapasitörümüz belli bir voltaj değerinin üzerine çıkmaya başladığında buradaki transistör iletime geçtiği için buradaki transistörümüz de yalıtıma geçmekte ve yükümüz durmakta. Evet, tekrar gösterelim. Evet, bugünkü uygulamamızda iki transistörlü zaman gecikme devresi uygulamasını sizlerle gerçekleştirmiş olduk.